Selam arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün daha önce galiba çekmedim diye hatırlıyorum ama çekmiş de olabilirim. Çektiysem de çok uzun süre önce çektiğim bir video çekiyorum. Videomuzun ismi Makyaj Masamda Ne Var? Makyaj masam oda turu videoları çektiğimden beri çok merak konusu olan bir konuydu. Sürekli işte makyaj masamda ne var, makyaj malzemelerini tanıt, parfümlerini göster, onu göster, bunu göster, şunu göster, bunu göster diye diye beni bitirdiniz. O yüzden ben de bugün size en ince ayrıntısına kadar bütün bu rafları, çekmeceleri ve şuradaki işte şunları falan hepsini göstereceğim. Makyaj masamı Ikea'dan aldım. Bunu da çok dehşet soruyorsunuz. Aynayı, ışıkları ve masayı olmak üzere Ikea'dan aldım. Bu rafı Trendyol'dan aldım. Bu koltuğu annem mobilyacıdan <laughs> aldı. Yani bir yerden değil. Masadan alacaksanız hiç memnun değilim. Çünkü böyle sürekli iz bırakıyor masa. Çok kötü bir masa gerçekten. Değiştirmem lazım aslında. Böyle en ufak şeyden direkt darbe alan bir masa. O huyunu hiç sevmiyorum. Aynamdan çok memnunum. Işıklardan da çok memnunum. Bunlar hepsi ayrı ayrı satılıyor. Yani Ikea'da böyle bir masa yok. Işıklar ayrı, ayna aynı, masa ayrı. Ben hepsini topladım. İlk buraya taşındığımız zamanlarda. Benim için bayağı zor olmuştu <laughs> o şeyleri toplamak falan. Ve genelde alan insanlar sadece şu iki aynayı alıyor. Ay iki ışığı alıyor. Şu üst kısmını almıyorlar. Ben aldım çünkü videolarda falan ışığa ihtiyacım olduğu için böyle duble ışık olsun direkt her yer ışık olsun diye. Buraya da aldım, yanlarına da aldım. Keşke altına bile alsaymışım diye düşündüğüm zamanlar oluyor ama o da biraz abartı olurdu galiba. Şimdi size bütün her yerini düzgün bir şekilde göstereceğim. Burası kapım. Kapımdan direkt girdiğimizde böyle solda kalıyor makyaj masam. Tam terasımın camlarının karşısında. O yüzden buraya çok güzel ışık vuruyor. Şimdi size ilk nereden başlasam diye düşünüyorum. İlk üstünden başlayayım bence. Ben burayı sade tutmak istedim. Çünkü zaten buralar çok kalabalık. Eskiden burada lip balmlarım falan oluyordu. Burada fırçalarım var ama çok az fırçam var. Ben fırça çok kullanmayı bilen bir insan değilim. Böyle Starbucks bardağının içine <laughs> koydum. Aslında şeyim vardı, kupam vardı, onun içindeydi. Sonra beğenmedim. Burada iki tane parfümüm var. Şimdi bu masada en çok dikkatinizi çeken iki şey olacak büyük ihtimalle. Biri glosslar, makyaj malzemeleri. İkincisi de parfümler. Ben dehşet parfüm kullanan bir insanım. Neden bilmiyorum, hani parfüm kullanmayı çok seviyorum. Hani küçüklükten beri böyle harçlıklarımı falan biriktirip her zaman parfüm alırım. Yani para biriktirip demek istedim. Burada iki tane Miss Dior var. Bu benim en sevdiğim parfüm. Bunu Almanya'dan getirmiştim. iki üç ayda bitirmiştim. Sonra gidip büyük boyunu aldım. Artık dolar arttığı için çok pahalı. O yüzden yavaş yavaş kullanıyorum. Bir tane de Prada'm var. Bunu da geçen sene aldım. Direkt bir yılda bitti. Parfüm çok kullanıyorum çünkü. Buraya da kutusunu koydum. Çok boş duruyor diye.
Sonra bu aynanın üstünde de yine bir sürü parfümüm var. Bu sadece hani burada tuttuklarım. Tuvaletimde, çantamda, tuvaletimde yok da okul çantamda ve diğer çantalarımda falan da var bu body mistlerden. Eğer siz marka parfüme çok para vermek istemiyorsanız ve parfüm böyle dolu dolu sıkmayı seviyorsanız bu body mistler çok iyi. Çok kalıcı değiller ama şöyle her yerinize sıkabiliyorsunuz. O yüzden ben bunları da seviyorum. Bunu en son aldığım bu zaten. Burada var işte bir on on bir on iki tane. iki üç tane de çantamda var. Toplam işte on üç on dört tane var böyle body mistim. Çoğunu bitirdim zaten. Yani sevdiklerimi bitirdim. Sevmediklerim kaldı. Bu mesela iğrenç kokuyor. <laughs> Böyle yani burada da hem Victoria's Secret'ın hem Pink'in body mistleri var. Sonra buraya gelelim. Burada benim marka olmayan parfümlerim var. Yani L C Waikiki falan var. Bunları annem falan almıştı. Avon'dan falan var. Bunları ne atabiliyorum ne tutabiliyorum. O yüzden böyle kenara kıyıya attım. Aslında güzel kokanları da var. Mesela bu Avon galiba. Bilmiyorum markasını. Ama markası kötü olmayanlar da var. Ama yine de kullanmıyorum. Burada bir şey yok. Burada koyacak bir şey bulamadım. <laughs> Ve burada benim kırıla kırıla biten şey koleksiyonum var. Kar küresi koleksiyonum var. Bunlar aslında doluydu. Ama hepsi kırıldı. Hepsini Defne kırdı bu arada. Hatırlıyorsun değil mi?
Hayır.
Çoğunu sen kırdın.
Hayır.
Kuzenim kırdı bir tanesini. Bir tanesini sen kırdın. Bir tanesini ben kırdım.
Hayır, kırmadım.
Kırdın.
Kırmadım.
Tamam kanka, aynen. Sonra böyle bir E harfi var. Burada dediğim gibi bir şey yok çünkü koyacak bir şey bulamadım. Burada da vücut köpüğü.
Hala mı var?
Evet. Ben sana bitti diye yalan söyledim çünkü kullanıp duruyordum ve senin cildin için iyi bir şey değildi.
Ya bana sık.
Tamam ama sıktıktan sonra çıkacaksın odadan.
Hayır. Çıkmayacağım.
Köpük.
Şimdi süreyim mi?
Sür. Tamam şimdi çık. Hadi aşkım. Hadi bebeğim.
Hayır.
Hadi bir tanem.
Sizi ben izleyeceğim.
Tamam. Sonra bir tane body şey var. Losyon var. Bu da losyon. Ama bunları çok kullanmıyorum. Çok yağlılar çünkü. Sonra asıl geldik. Sizin en çok ilginizi çekecek şeylerden biri şu organizatör. Şunu biraz yaklaştırayım. Burası benim makyaj malzemelerimin yüzde seksenini falan kaplayan yer. Benim makyaj malzemelerim zaten hani makyaj yapmayı seven biriyim. Ama böyle cilt ürünüm çok yoktur. Kaş göz ürünüm çok yoktur. Sadece lip gloss, allık ve maskara olarak çok çeşitim var. Onun dışında çok böyle makyaj malzemelerimi biriktirmeyi sevmiyorum glosslar dışında. Rimellerim var güzel. Şimdi onları göstereceğim. Burada Essence'in iki tane var. Bu arada Essence'in glossları çok güzel ama bulunmuyor hiçbir yerde. Öyle bir sıkıntısı var. Sonra Kiko'nun var. Bunu yeni bitirdim. Atmadım daha. Atacağım. Burada süngerler var. Ben süngerle makyaj dağıtırım her şeyini. Fırçayı hiç ellemem. Sonra Fenty Beauty'nin gloss'u var. Bu en pahalı glosslarımdan biri. Bir tane Dior Lip Oil'ım vardı. O arkadaşım doğum günümde biri aldı, karıştırdı, götürdü onu. Sonra MAC'in lip gloss'u var. Yine Essence'in bitmiş bu da. Burada maskara var. Şu ikisi maskara. Bu Benefit'in, bu Maybelline'in. Bir tane Benetint var. Allık bu. Yine gloss var. Burada da gloss var. Bu da Sephora'nın. Sonra burası benim konserler için ayırdığım köşe. Böyle simlerim var. Ben simleri konserlerde ve arkadaşlarımın doğum günlerinde çok kullanıyorum. Üç tane sim var. Böyle sim var. Böyle sim var. Bir de bunlar aslında tırnak simi ama ben tırnaklarımda kullanmıyorum. Yüzüme sürüyorum. Böyle. Çok değişik bunlar. Dediğim gibi bunları özel günlerde kullanıyorum. Burada ıvır zıvır var arkadaşlar. Maskara var. Krem var iki tane. Kalem tıraş falan var. Çok bir şey yok yani. Bunu da kapattık. Bunu böyle geri koyalım. Bu organizatör böyle. Zaten hemen altında bu allık buradaydı. Burada yine allıklarım var. Demin de gösterdim zaten. Allık dediğim gibi kullanmayı çok bilmiyorum. Ay allık diyorum ya. Ağzım yüzüm şey oldu. Fırçalarım var. Gece biraz geç saatte o yüzden şey oldum. Fırçalarım var. Fırçalarım bayağı hani az. Demin de söylediğim gibi ama güzeller. Fırçayı ellemeyi çok severim. Ve en dağınık, en korkulu yere geldik arkadaşlar. Bunlar. Burayı ben her iki üç ayda bir silmem gerekir. Çünkü aşırı dağılıyorlar. Çünkü o farlar, allıklar falan hep toz olarak böyle kırıldıkları için hep dağılıyorlar. Ve toplamam, silmem, şey yapmam gerekiyor. Burada makyaj çantam var ama aşırı dağınık. Burada ıvır zıvır var. Kapatıcı var. İşte kirpik kıvırma şey var. Bir tane lip balm var. Bir tane maske var. Bunu böyle koyayım. Bir tane maske var. Bitmiş glosslarım. Bunlar bitmemiş aslında. Böyle gloss var. Bitmiş glossum var. Bitmemiş glossum var. Bir şey var. Eyeliner'ım var. Ve dudak kalemlerim falan var. Burası çok karışık arkadaşlar. Demin de söylediğim gibi. Buraya o yüzden çok önemsemiyoruz. Bunlar artıklar. Hani kullanmadığım ürünler gibi bir şey. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir tırnak setim var. Artık tırnak çok kullanmıyorum. Sadece okul olduğu zamanlar bazen takıyorum. Çünkü protez tırnağa başladım geçen yaz. Yazları böyle iki üç kere protez tırnak yapıyorum. Hevesimi alıyorum, sonra bırakıyorum. Sonra iki tane krem var. Bir tanesi normal nemlendirici, yaşıma uygun. Bu yaşıma çok uygun değil. Bu niye burada bilmiyorum. Annemin aslında. Sonra kirpik lifting seti var. Bunu kirpiklerimi yapmak için almıştım. Ama çok beceremedim açık ve net. Yani çok zor diyeyim. Zor yapılıyor. O yüzden çok önermiyorum yani.
Sonra takma kirpiklerim var. Kirpik liftingi beceremediğim için bazen takma kirpik takıyorum. Ee, yaşıma çok uygun olmadığı için bunu da yine konserde falan fistan. O tarz etkinliklerde kullanıyorum. Bir tane highlighter seti var. Bu çok çok eski. Bir tane ayna var. Yine highlighter seti var ve far paleti var. Far da aslında çok kullanmıyorum ama bir sürü far paletim var. Çok hediye geldi galiba. Burada bir sürü far setim var. Yani bir sürü dediğim beş altı tane var ama en güzeli Huda Beauty'nin bu. Bu yaşıma hiç uygun bir set değil ama çok seviyorum renklerini. Çok kullanmıyorum bu seti ama çok güzel. Sonra böyle başka birkaç tane daha göstereyim. Bunu arkadaşım almıştı. Böyle. Bu renk kırıldı kullandığımdan <laughs> değil yani. Sonra yine far seti var. Böyle allıklar var. Yine allık var. Pudram var. Böyle highlighter'ım var. Ve bir tane daha allık var. Yine far paletleri var. Burası da böyle. Yani bayağı düzenli oluyor buralar. Buralar ya düzenli oluyor ya hiç düzenli olmuyor. O yüzden çok dağıtmamaya çalışıyorum ama dağılıyor yani. iki üç ayda bir toplamam gerekiyor. Sonra burada da üç tane rafım var arkadaşlar. Bu raf benim bakım rafım. İki tane, bir tane gözaltı kremim, bir tane yüz maskem var Kiehl's'ın. Bir tane toniğim var, bir tane de yüz temizleme ım, jeli. Jel var. Bu L'Oreal Paris'in C vitamini serumu var. Bu bana hediye gelmişti. Aslında buradaki ürünlerin hepsi bana hediye. Bunlar Alice'e gelmişti. Bu da L'Oreal Paris'ten öyle hediye gelmişti. Bu bayağı güzel. E O S'um var ama Defne bunu mahvetti. Bunu atmam lazım. <laughs> Kız kardeşiniz varsa benim bu makyaj malzemelerimin yarısından fazlası Defne yüzünden harap olmuştur. Yani benim çok attıklarım falan da var. Çünkü Defne yani harap etti. Sonra burada Pink'in bir tane vücut losyonu var. Bir tane de vücut sütü var. Bunu hiç kullanmayı sevmiyorum. Kokusu bozuk süt. Resmen bozuk süt yani. Çok garip bir kokusu var, bilmiyorum. Bazılarının çok hoşuna gidiyor ama ben hiç sevmiyorum. Bunu burada tutuyorum çünkü görsellik olsun diye. Bu da Vice Rocher'ın bir tane ya da Yves Rocher parfüm var. Bunu da hiç sevmiyorum. Orman gibi <laughs> kokuyor. Böyle yeşillik kokuyor yani. Eskiden annem almıştı doğum günümde. Ama o zamanlar seviyordum. Şu an, şu an sevmiyorum. Bir de tek kullandığım beyaz oje var. Arkadaşlar ben sadece beyaz oje... Elime fondöten geldi. Ben sadece beyaz ojeyi kullanıyorum. Çünkü beyaz oje seviyorum. Bu raf boş kaldı. Eskiden vardı burada bir şey. Toz olmuş biraz, kusura bakmayın. Ama artık koyacak bir şey bulamadığım için. Burada da duvarım çatlamış. Duvar mı çatlamış? Boya mı çatlamış? Boya çatlamış.
Ve böyle uzağa da geldiğimizde makyaj masamın görünümü tam olarak bu arkadaşlar. Size en ince ayrıntısına kadar bütün malzemelerimi göstererek makyaj masamı turladım. Çok büyük olmadığı için ya da büyük mü artık bilmiyorum. Çok uzun sürmedi bu video ama umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve istediğiniz videoları aşağıdaki yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Öpüyorum. Bye bye.